Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Rasyonel Yayınların hazırlamış olduğu deneme sınavı 1'i çözeceğim. Aynı zamanda navigasyon denemeleri diye geçiyor arkadaşlar bu. Hemen çok uzatmadan sorulara geçiş yapalım arkadaşlar. Hemen ilk sorumuzla denemeye başlıyorum arkadaşlar. Bir görsel vermiş bize. Ne var? Bir deniz var, bir de bir dağ var burada arkadaşlar. Şöyle yazalım, dağ. Şimdi burada ne diyor? Yukarıdaki görselde denizden karaya doğru esen rüzgarların estiği kıyılarda dağların denize bakan yamaçlarında meydana getirdiği orografik yani yamaç yağışı oluştuğu gösterilmiştir diyor. Yani denizden yükselen hava geliyor arkadaşlar. Burada bir bulut meydana getiriyor. Bulut oluşturuyor arkadaşlar ve burada yağış meydana geliyor. Tamam. Yani ısınan hava yükselir. Yükseldiği zaman burada soğur ve yağış bırakır. Haritadaki işaretli bölgelerin fiziki özellikleri düşünüldüğünde hangilerinde yamaç yağışlarının daha yoğun olarak meydana geldiği söylenilebilir. Şimdi yamaç içerisinde mesela şöyle şuraya ekvatorumuzu çizelim bir önce. Ekvatoral bölgede yamaç yağışları yok. Ne var? Konveksiyonel yağışlar var. Yani 2 değil, 4 değil. 2 olanı ve 4 olanı atıyorum arkadaşlar. 5 numaralı alanda da görülen iklim Akdeniz ikliminde cephe yağışları görülüyor. Şöyle bir cephe. Burada konveksiyonel diyelim. Ve yer yüzey şekillerine baktığımız zaman 3 numaralı bulunan bölge içerisinde dağlık bölge değil mi arkadaşlar? Ne var burada? Himalayalar var. Yani 3 olur. 1 numara bulunduğu yerde ne var? Hangi dağlar var? Kayalık dağları yer alıyor. O zaman bizim doğru cevabımız ne olacak? 1 ve 3 numaralı seçenek olacak. Daha yoğun dediği için doğru cevap C seçeneği çıkıyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi 7'ye gelelim. 7. soruda bizlere ne sormuş arkadaşlar? Bir bakalım. Şöyle. Magmanın <clears throat> çok affedersiniz. Marmara'nın yeryüzüne çıkması veya yeryüzüne yakın yerlere kadar sokulması olarak adlandırılan volkanizma oluşumun yerlerine göre ikiye ayrılır. Yer kabuğunun içerisindeki çatlak ve boşluklara sokulan magmanın yüzeye ulaşmaması durumunda derinlik volkanizması, magmanın yeryüzüne ulaşması ve bu esnada yeryüzüne sıvı, katı ve gaz halde çıkmasıyla da yüzey volkanizması oluşur demiş. Buna göre derinlik ve yüzey volkanizması ile ilgili yukarıdaki verilen tanımlar ile aşağıdaki terimlerin eşleştiğinde hangisi dışta kalır demiş arkadaşlar. Evet, öncüllerimize ne diyor? Volkan konilerinin üst kesimlerinde meydana gelen patlama sonucu oluşan çukurlardır. Buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Krater ismini vereceğiz. Tamam, krater diyoruz buna. Krater var mı? Burada evet var. Tamam.
Magmanın bir damar aracılığıyla tabakalar arasında sokulması sonucu oluşan mantara benzer şekillerdir. Mantara benzer şekiller lakolit arkadaşlar. Derinlik volkanizması içerisinde lakolit var. Magmadan yeryüzüne gelen gazların patlaması sonucu oluşan çukurlardır. Maar çukurları diyoruz arkadaşlar biz buraya. Maar var. Magmanın çok geniş alanlarda yavaş yavaş soğuması derinlik kayaçlarından oluşan kubbe biçimindeki şekillerdir. Buna da biz batolit ismini veriyoruz arkadaşlar. Batolit de var. Burada ne yok? Sil yok. Peki sil nasıl bir şey hocam diye sorabilirsin. Sil şöyle arkadaşlar. Şöyle bir küçük bir diyagram çizeyim. Tamam, sil de mesela yüzey içerisinde şurada işte kesitler yan kesiyorsa arkadaşlar. Yan bir şekilde kesiyorsa bu sildir. Tamam, yan yan kesiyorsa bu sildir. Fakat dikey kesiyorsa arkadaşlar bu da dike'dır. Tamam mı? Yani şurada yatay kesiyorsa sil, dikey kesiyorsa dike ismini veriyoruz. Doğru cevabımız ne? Sil. Tamam. Şimdi gelelim 8. soruya. 8'de bir Türkiye haritası verilmiş arkadaşlar bize. Ne diyor? Aşağıdaki haritada enine ve boyuna kıyı tiplerinin ülkelerin dağılışı gösterilmiştir. Yani ülkemizdeki dağılışı pardon. Buna göre Türkiye'de boyuna kıyı tipinin görüldüğü bölgelerle ilgili bilgilerinin hangileri doğru olduğu söylenebilir. Boyuna kıyı tipi dediğimiz dağların denize paralel olduğu yerlerde görülüyor. Mesela burada boyuna kıyı tipi, burada da boyuna kıyı tipi. Fakat Ege'de ise arkadaşlar dağlar denize dik uzandığı için burada enine bir kıyı tipi görülüyor. Tamam, enine kıyı Ege bölgesinde. Şimdi boyuna kıyılarda kıyıda koy ve koy, körfez, ada ve doğal liman sayısı azdır. Evet. Yani Karadeniz'de ve Akdeniz'de koy, körfez, ada ve doğal liman sayısı çok az arkadaşlar. Kıyı ile iç kesim arasında yaşanan iklim farkı fazla. Evet, kıyılar ile iç kesimler arasında yaşanan iklim farkı fazladır. Doğrudur bu da. Limanların hinterlandı genel olarak dardır. Şimdi hinterland art bölge dediği olay. Hinterland nedir arkadaşlar? Limana ulaşımın kolay olup olmaması. Tamam, şöyle diyeyim. Kolay olup olmaması. Tamam, hinterland kavramı bu. Yani limana kolay ulaşabiliyorsanız hinterland geniştir. Limana zor ulaşıyorsanız hinterland dardır. Genel olarak dardır dediği için arkadaşlar bu da doğru. Boyuna kıyı tip için soruyor. Hangileri söylenebilir? Hepsi söylenebilir arkadaşlar. 1, 2 ve 3 numara söylenebiliyor. Doğru cevap E seçeneği olmuş oldu.
Şimdi gelelim 9. soruya. 9'da ne diyor? Aşağıda bazı şehir merkezlerinin bulundukları enlem değerleri verilmiştir. Bu şehirlerle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi önce bir ekvatorumuzu çizelim ve bunları koordinat sistemi üzerinde gösterelim arkadaşlar. Şimdi şuraya ben bir kırmızıyla 0 ekvatoru çizeyim. Tamam. Ona göre devam edeyim. Şimdi ne vermiş bize? 7 kuzey. Şöyle şuraya koyayım. 7 kuzey, 28 kuzey. Ne vermiş daha sonra? 70 kuzey. Tamam. Güneye gelelim. Güneyde ne var? 28 güney ve 35 güney var. Tamam. Şimdi verdiği noktalar bunlar. Tamam mı? Yani hangileri neredeymiş onları da maviyle gösterelim arkadaşlar. 28 güney 4 numaralı alan. 7 kuzey 5 numaralı alan. 70 kuzey 3 numaralı alan. 35 güney 2 numaralı alan. 1 numaralı alanda 28 kuzeymiş diyoruz. Tamam. Verilenleri bu şekilde oluşturduk. Şimdi buna göre birinci ve dördüncü merkezde çizgisel hız yıl boyu aynıdır. 1 28 kuzey, 4 28 güney. Evet arkadaşlar, bu doğrudur. Yıl boyu aynıdır. Çizgisel hızları değişmez. Tamam. Üçüncü merkezde yıl içinde 24 saat aşan gündüzler yaşanır. Üçüncü merkez nerede? 70 kuzey. Evet, 66-33'ün kuzeyinde yer aldığı için 24 saat aşan gündüzler yaşanır. Nasıl? 6 ay gece 6 ay gündüz kavramı dediğimiz olay arkadaşlar. Bu da doğrudur. Birinci merkez sıcak kuşakta yer alırken birinci merkez sıcak kuşakta yer alırken dördüncü merkez ılıman kuşakta yer alır. Şimdi burada şöyle devam edelim. Evet, bu arkadaşlar ılıman kuşak, bu doğrudur. Neden bunu doğru aldık hocam diye soracak olursam, çünkü sıcak, hani sıcaklık kuşakları farklı arkadaşlar. Onu da şuraya çizerek göstereyim hemen. Şöyle bir dünya çizeyim. 0, 30 kuzey, 27 güney. Yani şu ikisi arasında kalan yer sıcak kuşak olarak karşımıza çıkıyor. Yani burada arkadaşlar 1 numaralı merkez 28 sıcak kuşakta yer alırken 4 numaralı 28 güney ise artık ılıman kuşakta yer alıyor. Ilıman kuşakta güney yarımkürede 48'e kadar devam ediyor arkadaşlar. Burada ise 68'e kadar ılıman kuşak söyleyebiliyoruz. 68 kuzey dediğimiz alana kadar. Tamam. Oh, güzel bir soruymuş. Tamam. 18 Haziran tarihinde en kısa gölge boyu 5. merkezdedir.
5. merkez 7 kuzey. Şimdi 7 kuzeyde değildir. Nerede olacak arkadaşlar? Şimdi 21 Haziran'da güneş ışınları nereye dik geliyor? 23-27'ye dik geliyor. Değil mi? Buraya dik geliyor. 23-27 en yakın olan merkez kaç? 1 numaralı merkez. Bu yüzden arkadaşlar bu yanlış olacak. Tamam mı? Yani 7 kuzey yengeç dönencesine daha uzaktır. Ondan dolayı en kısa gölge boyu 18 Haziran'da 1 numaralı merkezde gerçekleşir. Tamam. 21 Haziran tarihinde düz bir zemine yerleştirilen 1 metre çubuğun gölge yönü 1. ve 5. merkezde farklı yöne düşer. 1. merkez ve 5. merkez 21 Haziran'da. Evet, buraya dik geldiği için bu taraftakiler güneye düşecek. Bu taraftaki ise kuzeye düşecek. Doğrudur arkadaşlar. Doğru cevabımız ne çıktı? D seçeneği çıkmış oldu. Tamam. Devam edelim 10. sorumuza. 10. soruda bir dünya haritası, yani çok fazla alışık olmadığınız bir dünya haritası vermiş arkadaşlar. Bu Pasifik Okyanusu'nu gösteriyor. Şuraya yazmış zaten Pasifik Okyanusu diye. Şimdi okyanus tabanlarında deprem, volkanizma veya heyelan gibi olaylar sonucunda meydana gelen dev dalgalara tsunami denir. Tsunamiler oluşum şiddetine göre etkili oldukları kıyılarda büyük hasarlara yol açabilirler. Tamam. Yukarıdaki haritada Japonya'nın Tohoku kentinde 11.03.2011 tarihinde yaşanan deprem sonrası oluşan tsunami yayılma alanı gösterilmiştir. Şimdi en dıştaki yayılma alanı en az etkiye sahip arkadaşlar. En içteki, yani şuradaki gösterdiği siyahlar tsunami'nin yüksekliği daha fazla etkiye sahip. Buna göre deprem sonrası meydana gelen bu tsunami'nin aşağıdaki ülkelerin hangisine daha fazla hasara yol açması beklenir? Yani şimdi ülkeleri vermiş. Şuraya Avustralya yazayım ben. Şili burada. Şu ince ülke arkadaşlar. Yeni Zelanda burada. Meksika burada. Yani biraz da harita bilgisi katmış bunun içerisine. Filipinler ise burada arkadaşlar. Filipinler. Şimdi hangisi daha fazla zarar görür? Buradan bunu çıkartabilirsin. Tabii ki en yakın olan neresi? Filipinler daha fazla zarar görür arkadaşlar. Doğru cevabımız ne oldu? A seçeneği olmuş oldu. Dinlediğiniz için çok <clears throat> teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz. Hoşça kalın.